Sen dur. Boşu boşuna sinirini bozma şimdi.
Babamın dosyası sende mi?
Babanın dosyası?
Babamı babanın öldürdüğünü kanıtlayan dosya. Suzan Şahika'nın benden çaldığı dosya.
Ya benim dosyadan falan haberim yok. Niye anlamıyorsun Beliz?
İnkar etme!
Ya ne diyorsun sen?
Senin de babandan hiçbir farkın yok. Sen de onun gibi zorbasın. Bizi alıkoydun. Sonra o katil babanı kaçırdın, bir de üstüne saklıyorsun ya. Ama yok. Yok, bana engel olamazsın. Baban cezası neyse çekecek.
Beliz bak anlamıyorsun. Babam şu an içeri girerse öldürürler onu.
Benimki gibi mi? Meryem'inki gibi? Belki böyle bir şey yaşarsan benim ne hissettiğimi anlarsın. O dosyayı bana ver.
Beliz.
Savaş.
O ver dosyamı.
Hayır, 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 hayır.
Savaş ne yapıyorsun?
Meryem, anlamıyorsun. Babam cezasını çekecek ama şu an değil, şimdi değil.
O zaman neden bu insanları alıkoydun?
Sadece babam için değil, hepimiz için tehlikeli.
Ben sana defalarca sordum. Bana bilmiyorum dedin. Bu ne o zaman?
Haberim yok dosyadan falan.
Arabanda buldum.
Ya nereden bileyim nereden geldiğini?
Ver dosyamı.
Hayır.
Ver! Ver dosyamı.
Hayır.
Yapma!
Hayır.
Savaş!
Hayır.
Savaş! Savaş! Savaş!
Savaş. Ne yapıyorsun?
Meryem.
Sen bu kızı hak etmiyorsun. Senin Oktay'dan hiçbir farkın yok ya. Hiç.
Meryem. Dinleyeceksin beni.
Bu insanları bir yerlere kapatıyorsun. Üstelik haklılar. Babanın yanına gidiyorsun, onunla görüşüyorsun, ona yardım ediyorsun. Kimsin sen? Lütfen benim sevdiğim adam ol. Öyle gel karşıma. Konuşacaksan onunla konuşurum ben.
Meryem bekle.
Şimdi değil.
Gülmek sana yakışıyormuş aslında.
İstemediğine pişman oldun şimdi değil mi?
Bir türlü sevemedim.
Meryem çok severdi. Ama şimdi nefret ediyor. Bu daha başlangıç. Yakında sevdiği her şeyden teker teker nefret edecek.
Savaş Sargun'a sevgilerimle. Bu kol düğmeleri seni yepyeni biri yapacak. Bu sene senin yılın olacak.
Kaza yerinde bulundu. Ama delillerden çıkartılmış. Üzerinde kan var. Bu düğme kimin Meryem?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.